Selam arkadaşlar. ALES yolculuğunuzda yanınızda olacak birebir koçluk yapan bir eğitmenim. Bu videoda size ALES sürecine nasıl çalışılır, nelere dikkat edilir, hangi taktiklerle netler arttırılır ve birebir koçluk sistemimle nasıl başarı elde edilir, bunları adım adım anlatacağım. Ayrıca beni Instagram adresim olan aleskocum üzerinden takip edebilir ve birebir çalışmak isterseniz mail adresim kerim seksen bir sıfır yedi et gmail nokta com adresime yazarak ulaşabilirsiniz. Bu videoda size sadece bilgi vermeyeceğim, aynı zamanda sizi harekete geçirecek bir plan sunacağım. Hazırsanız başlayalım. ALES temelde üç temel alandan oluşan sözel, sayısal ve mantıksal düşünce becerilerini ölçen bir sınavdır. Özellikle akademik kariyer düşünenler, yüksek lisans, doktora ve öğretim görevliliği gibi alanlara geçmek isteyenler için vazgeçilmez bir sınavdır. Bu sınavın kazanılması için bilinçli, disiplinli ve stratejik çalışmayı gerektirir. İşte tam bu noktada ben devreye giriyorum. Benim birebir koçluk sistemimde her öğrencime özel haftalık plan hazırlanır. Hangi gün hangi konuları çalışması gerektiği, hangi kaynaklardan faydalanacağı, nasıl deneme çözeceği tüm detaylar tek tek belirlenir. Bu sistemde siz sadece çalışmaya odaklanırsınız. Planlama, motivasyon, eksik analizleri ve deneme takibi benim tarafımdan yapılır. Eğer bu şekilde bir koçluk hizmeti almak isterseniz hemen Instagram adresim aleskocum hesabıma mesaj atabilirsiniz. Veya mail adresim kerim seksen bir sıfır yedi et gmail nokta com hesabıma mesaj atabilirsiniz. ALES sürecinde en önemli şeylerden biri zamanı verimli kullanmaktır. Bu sınavda başarı elde edenler genelde günde ortalama üç ile beş saat arasında bilinçli çalışan kişilerden oluşur. Ancak süre değil kalite önemlidir. Plansız altı saat çalışmaktansa üç saatlik odaklanmış çalışma çok daha verimlidir. Benim önerdiğim sistemde üç temel yapı vardır. Birincisi sabah oturumu, ikincisi öğleden sonra tekrar oturumu, üçüncüsü akşam deneme veya analiz oturumudur. Sabah oturumunda yeni konu öğrenilir. Öğle oturumunda sabah öğrenilen bilgiler test çözümüyle pekiştirilir. Akşam ise ya deneme çözülür ya da yapılan hatalar analiz edilir. Ayrıca sistemime dahil olan öğrencilerimle her hafta birebir motivasyon görüşmeleri yapıyorum. Bu görüşmelerde hem ilerlemenizi değerlendiriyoruz hem de moral ve odaklanma seviyenizi yükseltiyoruz. Böylece ALES süreci boyunca yalnız kalmadan birlikte adım adım ilerliyoruz. Gelin şimdi ALES derslerini tek tek ele alalım ve hangi taktiklerle çalışmanız gerektiğini konuşalım. Önce Türkçe ile başlayalım. Türkçe ALES'in bel kemiğidir. Özellikle paragraf sorularında hız ve doğru okuma becerisi çok önemlidir. Benim önerim her gün minimum yirmi paragraf sorusu çözmeniz yönünde. Paragraf çözümü yaparken zaman tutarak çözüm yapmalı ve sonrasında doğru yanlış analizine önem vermelisiniz. Özellikle anlam bütünlüğü, paragraf tamamlama ve cümle sıralama sorularında hızlı düşünmek çok önemlidir. Bunun için sizlere özel olarak hazırladığım otuz günde paragraf hız kampı dosyalarını koçluk sistemine dahil olan öğrencilerime gönderiyorum. Bu sistemle çalışan öğrencilerim ortalama beş dakikada on soruyu çözebilecek seviyeye geliyor. Şimdi matematik bölümüne geçelim. ALES sayısal bölümünde matematik soruları Ö S Y M tarzına uygun olarak hazırlanır. Bu nedenle çok fazla değil, kaliteli soru çözmeniz gerekir. Benim önerdiğim yöntem önce temel soruları sade notlarla öğrenmek, ardından o konulara özel mini testlerle ilerlemek ve haftalık denemelerle süreci pekiştirmektir. Özellikle problemler ve sayısal mantık konularında her gün pratik yapılması gerekir. Koçluk sistemimde günlük on soruluk hız problemleri testleri her öğrencime özel olarak gönderilir. üç aydan kısa sürede beş net arttırabiliyor. ALES sözel mantık içinse temel şey okumak değil, okumayı yorumlamaktır. Her gün düzenli olarak paragrafın yapısını anlamaya yönelik egzersizler yaparsanız zamanla hızlanırsınız. Benim öğrencilerime tavsiye ettiğim bir yöntem var. O da çıkmış sorularla ters okuma yapmak. Yani önce şıkları okuyup sonra paragrafı okumak. Bu yöntem özellikle zor sorularda çok işe yarıyor. Gelelim deneme çözme sürecine. ALES'te başarının yüzde ellisi deneme pratiğidir. Ne kadar çok deneme çözerseniz sınav formatına o kadar alışırsınız. Ancak deneme çözmek kadar deneme analiz etmek de önemlidir. Bu yüzden haftada en az bir genel deneme, bir sözel, bir sayısal deneme çözmelisiniz. Benim koçluk sistemimde öğrencilerime gönderilen deneme takip çizelgesi ile her çözüm sonrası doğru yanlış boş oranı kaydedilir ve buna göre haftalık gelişim raporu hazırlanır. Bu raporu her hafta birebir değerlendirme görüşmesinde detaylı şekilde analiz ediyoruz. Ayrıca sistemime katılan öğrenciler için özel bir soru çözüm grubu da mevcut. Her hafta topluca soru çözümü yapıyoruz. Zorlandığınız soruları birlikte çözüyoruz. Bu şekilde hem konuyu pekiştiriyoruz hem de öğrenme kalıcılığını arttırıyoruz. Birebir koçluk sistemimde yer alan diğer avantajlar şunlardır. Her pazartesi haftalık hedef belirleme, her akşam WhatsApp üzerinden kontrol ve geri bildirim, her cuma motivasyon mesajı veya sesli görüşme, her ay gelişim grafiği gönderimi, her hafta özel kaynak tavsiyesi, konu özetleri ve her gün motivasyon mesajları. Şimdi gelelim neden koçluk almanız gerektiğine. ALES hazırlığı yalnız başına yürütüldüğünde motivasyon eksikliği, zaman yönetimi hataları, plansızlık ve kaynak karmaşası gibi birçok sorunla karşılaşılıyor. Ben de bu noktada sizlerle birlikte yürümek istiyorum. Çünkü sistemli ve kontrol altında olan öğrenciler hedeflerine daha kolay ulaşıyor. ALES koçluğu sizin sadece ders çalışmanızı değil, hayatınızı da düzenliyor. Sabah kaçta kalkacağınızdan akşam kaç test çözeceğinize kadar tüm süreci birlikte planlıyoruz. Unutma, bu bir sınav değil, Bu bir süreç ve bu süreci koçla birlikte geçirmek başarı oranını en az yüzde yetmiş arttırıyor. Bugüne kadar yüzlerce öğrencimle birebir çalıştım. Farklı seviyelerden öğrencileri akademik kariyere hazırladım. Sıfırdan başlayan da oldu, ortalama netlerini arttırmak isteyen de oldu. Her biriyle sistemli çalıştık ve sonuç aldık. Sen de bu sistemin parçası olmak istersen Instagram hesabım AlesKocum Instagram hesabından, mail adresim kerim seksen bir sıfır yedi et gmail nokta com hesabına mesaj atabilirsin. Sana özel ilk görüşme ücretsiz olacak. Hedef belirleyeceğiz. Seviyeni analiz edeceğiz ve sana özel yol haritası çıkaracağız. Artık ne yapacağını bilen biri olarak çalışmak istiyorsan seni bekliyorum. Sadece çabalamak yetmez. Doğru çalışmak gerekir. Bu yüzden bu videoyu izleyen herkese sesleniyorum. Bu süreçte yalnız kalmak zorunda değilsin. ALES koçunuz olarak size destek olmak istiyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca yorumlara hangi konularda zorlandığınızı yazarsanız onları da yeni videolarda ele alacağım. Her hafta yeni ALES taktik videoları kanalımda olacak. Unutma, ALES bir sınav değil, bir sıçrama tahtasıdır. Bu sınav senin akademik hayallerine atacağın ilk büyük adım olacak. Bana ulaşmak için Instagram AlesKocum hesabından veya mail adresim kerim seksen bir sıfır yedi et gmail nokta com hesabından mesaj atabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Gel birlikte plan yapalım, birlikte çalışalım, birlikte kazanalım. Birebir ALES koçunuz olarak her zaman yanınızdayım.